Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda Windows 11 ile birlikte gelen yeni özelliklerden ve Windows 10 ile aralarındaki farklılıklardan bahsedeceğiz. Aslında bu video ile sistemine Windows 11'i yeni kuran ve yenilikleri merak eden kullanıcılarımız için mini bir kullanım rehberi hazırladık. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Windows 11'in nasıl kurulduğunu ve Windows 11'i desteklemeyen cihazlarda nasıl kullanabileceğinize dair rehber videoları hazırlamıştık. Bu videolarımızı hala izlemediyseniz aşağıdaki link üzerinden erişebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hadi gelin hep beraber farklılıkları ve yenilikleri anlatmaya başlayalım. Masaüstümüzde görev çubuğunda yer alan arama ikonuna bastığımızda Windows 10'a göre daha sade bir tasarım bizleri karşılıyor. Bu sade ve şık tasarımı yine aynı şekilde başlat ikonuna bastığımızda da görmekteyiz. Windows 10'un aksine Windows 11'de başlangıca sabitlenmiş ikonlar yan tarafta gözükmüyor ve bu da tasarımın sadeliğini bozmuyor. Bilgisayarım ya da bu bilgisayar adıyla bildiğimiz ikona çift tıkladığımızda ise karşımıza çıkan ikonlar açıkçası Linux'u andırmıyor değil. Klasörlerimizin dolu olduğunu işaret eden beyaz görseli ise Windows 11'de fark etmek oldukça güç. Windows 10'da masa üstünde sağ tıka bastığımızda alışık olduğumuz ayarlar sırasıyla karşımıza çıkıyordu. Ancak Windows 11'de bu ayarların sırası farklı. Ayrıca diğer seçenekleri göstere bastığımızda Windows 10'dan alışık olduğumuz ayarlar menüsü makyajlı haliyle karşımıza çıkıyor. Bu bölüm ne kadar gerekli açıkçası tartışılır. Windows 10'un aksine Windows 11'de bir klasörü WinRAR veya 7-Zip programlarıyla ziplemek istediğinizde ek olarak diğer seçenekleri göster bölümüne tıklamanız gerekiyor. Microsoft Store'u karşılaştıracak olursak seçenekler bölümünün Windows 11'de pencerenin sol tarafına ikon olarak sabitlendiğini görüyoruz. Windows 10'da bu seçenekler sırasıyla yazılı olarak pencerenin sol üst köşesinde yer alıyordu. Windows 11 kurulu PC'nize Chrome, Mozilla, Opera gibi yeni bir uygulamayı varsayılan web tarayıcısı olarak belirlemek istiyorsanız gördüğünüz üzere birazcık uğraş vermeniz gerekiyor. Ama bir önceki Windows sürümünde işler bu kadar karmaşık ve uğraş verici değildi. Bu bölüm yeni bir güncelleme ile düzenlenmezse bir süre kullanıcıların canını sıkacak gibi gözüküyor. Windows 10'da arama kutucuğuna ayarlar yazdıktan sonra karşımıza çıkan pencerenin sağ üst köşesinde OneDrive, Windows Update ve web bildirimleri yer alıyordu. Windows 11'de ise açılan pencerenin sağ üst bölümünde Microsoft 365 lisans durumunuz, OneDrive ve Windows Update yer alıyor. Ayrıca genel ayarlar son bölümde kategorize edilmiş ve orta bölümde yukarıdan aşağıya listelenmiş durumda. Masaüstü klavyelerinde ise Windows 11 klavyesine GIF ve bu GIF'leri kategorilerine göre arama gibi yenilikler getirilmiş. Ayrıca modunuza göre ya da popüler olarak GIF'leri de yine kategoriler içinden seçebiliyorsunuz. Bir önceki sürümde tek ekranda birden fazla masaüstü oluşturduğunuzda bu ekranlara yalnızca adlandırma yapabiliyordunuz. Windows 11 ile gelen yenilikler arasında oluşturduğunuz masaüstü bölümlerinin adlarını değiştirmenin yanı sıra arka plan görsellerini de zevkinize göre kişiselleştirebilmektesiniz. Masaüstüne sağ tık yapıp görüntü ayarlarınıza gittiğimizde ise ayarlar bizi bu şekilde karşılıyor. Görüntü ayarlarında göze çarpan ilk özellik Tabii ki de HDR. Birazdan o bölüme de değineceğiz. Bildiğiniz üzere Windows 10'da ekranı en fazla ikiye bölebilmekteydik. Hatta bu sayıyı bazı uygulamalarla 4'e çıkarabiliyorduk. Windows 11'de ise açtığınız pencerenin büyütme ikonuna mouse'unuzun scroll tuşuyla bastığınızda ekranı kaça bölmek istediğinizi seçebilmektesiniz. Özellikle grafik işleriyle uğraşan kullanıcılar için güzel bir yenilik diyebiliriz. Sağ alt köşede yer alan genişlet kısmı ise tasarımsal olarak tamamen değiştirilmiş. Yeni sürümdeki tasarım oldukça sade ve şık. Aynı zamanda bu bölüme istediğimiz ayarların kısa yollarını ekleyip çıkartabiliyoruz. Eski sürümde bildirimler ve takvim ayrı ayrı kullanılıyordu. Yeni sürümde ise sağ alt köşedeki tarih yazısına bastığımızda karşımıza hem bildirimler hem de takvim birlikte çıkıyor. Windows 10 sürümünde PowerShell ve komut istemi uygulamalarını birden fazla sekmede kullanabilmek için Microsoft Store'dan ekstra uygulama indirmeniz gerekirken Windows 11'de bu özellik standart olarak geliyor. Windows 11 ile gelen özellikler arasında widget'lar da bulunuyor. Bu widget'ları ilgi alanlarınıza göre kişiselleştirebilmektesiniz. Ayrıca listede olmayan ve sonradan eklemek istediğiniz kategorileri de ilgi alanlarınızı kişiselleştirin yazısına tıklayarak msn.com.tr üzerinden düzenleyebiliyorsunuz. Bu özellik şimdilik sadece msn.com.tr üzerinden gelen verilerle çalışıyor. Yani alternatif bir haber kaynağının linkini ekleme özelliği henüz mevcut değil. Klasörlerde gezinirken sol bölümde bulunan hızlı erişim ve diğer kısa yolları Windows 10'daki geleneksel görünüşüne çevirmek de gördüğünüz gibi oldukça kolay. Ekranın sağ alt köşesinde hangi uygulamanın çalışıp çalışmadığını gösteren ikonları açıp kapatabilmekle birlikte yine bu özelliği görev çubuğundaki arama, görev görünümü, pencere öğeleri ve sohbet gibi ikonlarda da kullanabilmektesiniz. Aynı zamanda görev çubuğundaki ikonları Windows 10'dan alışık olduğumuz haline, yani sola bitişik görüntüsüne de bu şekilde getirebilmektesiniz. Başta bahsettiğimiz HDR özelliğini açmak için ise öncelikle HDR özelliğine sahip bir monitör kullanmanız gerekiyor. Masaüstünüzde sağ tık yapıp görüntü ayarlarından HDR sekmesine girdiğinizde mevcut monitörünüzün bu teknolojiyi destekleyip desteklemediğini öğrenebilmektesiniz. Son olarak Windows 11 ile gelen sesi tekste yazma özelliğine bakalım. Bu özelliği kullanabilmek için harici bir mikrofona veya mikrofonlu bir kulaklığa ihtiyaç duymaktasınız. Bu özelliği kullanmak için öncelikle masaüstünüzde yeni bir metin belgesi oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında Windows ve H tuşuna birlikte basarak ses kaydını başlatmış oluyoruz. Tam olarak optimize çalıştığını söyleyemeyiz. Çünkü hızlı konuştuğunuzda yazılım bunu algılayamadığı için tekste dökemiyor. Bu özellik geliştirilene kadar şimdilik tane tane konuşmanız gerektiğini de hatırlatalım. Piyasaya henüz çıkmış yeni sürüm Windows 11 ile ilgili özellikler, yenilikler ve Windows 10 ile aralarındaki farklılıklar bu şekildeydi. Umarız bu video ile faydalı olabilmişizdir. Bu tarz güncel içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, teknobiyotikle kalın.